Merhaba merhaba. iki bin yirmi dörtte borsa ne yapar? Sıkıntılı başlar, ilk yarısı sıkıntılı gider ama sonra sonra bir yerlerden döner. Dönmeyip toparlamayıp ne yapacak dedi. iki bin yirmi dörtte borsa ne yapar diye sorduğum borsacı, stratejist arkadaşım. Ancak portföyler değişiyor. Mevduata kayış çok ama unutmayalım, faiz hassasiyeti olan da çok. Faiz hassasiyeti olanlar ve yüksek kazancın borsada tadına varanlar yabancı ile birlikte gelecektir. Yabancı ile o seviyeler görüldükten sonra, yabancı geldikten sonra ve tabii ki faiz indirimleri başlarken. Yabancı da kendi limitlerinde geliyor tabii. Limit swap kanalı kapalı olduğundan limitleri kadar girebildikleri kadar geldiler. Peki sonra borsa son iki haftadır çok tatsız günler geçirdi aslında. Yılın son iki haftası, son iki işlem gününde toparlanma yaşandı ama çok kısıtlıydı. BIST yüz endeksi Cuma gününü bir anlamda yılı yüzde bir yükselişte yedi bin dört yüz yetmiş puandan kapadı. iki bin yirmi üçü ise yüzde otuz beş yükselişle geride bıraktı. Yani bir Ocak iki bin yirmi üçte borsada olanlar ve bugüne kadar kalanlar enflasyonun çok altında getiri elde etti. Ancak seçim öncesi borsaya girenler ve üç Ekim'deki sekiz bin beş yüz altmış iki puanlık zirvede tamam yeter deyip çıkmayı bilenler, bir anlamda masadan kalkanlar yüzde seksen yedi kazancı cebine koydu ve yoluna devam etti. Ama yıl genelinde duran yatırımcı yüzde otuz beş ile ortalama aslında zarar etti diyebiliriz. Çünkü enflasyon, TÜİK'in enflasyonu üstelik yüzde altmışın üzerinde. Reel anlamda kayıpları yüksek borsada. Tadı tuzu yoktu borsanın. Tabii hisseden hisseye ve sektörlere göre de bu değişiyor. Sigorta endeksi yüzde yüz altmış altı, bankacılık endeksi yüzde yetmiş üç, gıda içecek yüzde altmış, holding endeksi yüzde otuz iki, inşaat endeksi yüzde on yedi, gayrimenkul endeksi yüzde on altı yükseldi. Madencilik endeksi yüzde on dokuz, elektrik endeksi yüzde üç düştü. Yılın son işlem gününün flash haberi de K K M'den geldi. T L dönüşümlü kur korumalı mevduat sona erdi. Nokta dedi Merkez Bankası. iki Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren artık T L'den K K M yapılamayacak. Mevcut T L K K M'lerde, e, vade sonunda yenilenemeyecek. Yani siz iki Ocak'ta bankalar açıldı gittiniz, T L, e, K K M'mi yenileyeceğim yok diyecekler. E, T L'de işte mevduata yöneleceksiniz herhalde ya da başka seçenekler. Döviz K K M'si ise devam edecek. Vade sonunda yenilenebilecekler yani. Aslında bu düzenleme sürpriz oldu mu? Sürpriz oldu diyemeyiz. Daha önce bu çapta adımlar atılacağını pek çok kez söylenmişti, sinyali verilmişti ve adımlar da iki bin yirmi dört itibariyle başladı. Ama döviz K K M'si Altın K K M'si işte orada tıkır tıkır işlemeye devam ediyor. Çünkü oradaki bir e, döviz konusundaki rolü malum hepimizce biliniyor. T L K K M'nin yıllık faizde yüzde on beşlere kadar inmişti. Ancak yine de kur riskine karşı tercih edenlerin sayısı da bir hayli fazlaydı. Ne dersiniz, onlar şimdi nereye giderler? Mevduata mı, dolara mı, borsaya mı, altına mı? Sözü uzatmadan borsa başlığına dönüyorum. Eğer borsaya seçimin hemen ardından girmediyseniz enflasyona yenildiniz dedik nokta. Birçok kişi kol kesmek zorunda kaldı. Yani zararın daha da büyüyeceğini düşünüp hisseden zararla çıktı. Pek çok kişi ise zararda olsa dahi hissesini satmıyor ve vedalaşamıyor. Ve önümüzdeki dönem yükselme ihtimaline hep bel bağlıyor. Hep bu ihtimali göz önünde bulunuyor. Ben uzun vadeli yatırımcıyım diyor. Ve yatırımcı soruyor, borsa iki bin yirmi dörtte yükselir mi? Tabii ki uzun vadeli yatırım e, takdire şayan bir yatırımdır. Ama bazı dönemlerde işte mesela bu yıl e, farklı sonuçlarda e, elde edilebiliyor. Ve dediğim gibi yatırımcı borsa iki bin yirmi dörtte yükselir mi sorusunun yanıtını arıyor. Ama enflasyonun üzerinde bir kazanç sağlanabilir mi? Gelin iki bin yirmi dört yılında borsadaki risklere ve fırsatlara dörder başlıkta göz atalım. Olumsuz bir dönemden çıktığımız için aslında motivasyon olsun. Melda ne der? Hep iyi haberler önden gelsin der. Onun için önce pozitif başlıklara bakalım. Videonun en sonunda da size aracı kurumların endeks beklentilerini aktaracağım ve de portföylerine aldıkları hisseleri paylaşacağım. Ama gelin başlayalım. Bir, pozitif haberler. Pozitif başlık, ilk başlık yabancı yatırımcıların borsaya dönüş umudu. Özellikle son yıllarda yabancının payı sürekli geriledi malum. iki bin yirmi iki Aralık ayında yüzde yirmi dokuz virgül elli dokuza kadar indi. iki bin yirmi üç Aralık ayında ise bu oran yüzde otuz beşe yaklaştı. Bu artış iyiye işaret aslında. Son sekiz haftada bir nokta dokuz milyar dolara yaklaştı hisse alımları. Peki devamı gelir mi? Anlamak için Ocak ajandanıza bir tarih söyleyeceğim. on bir Ocağı not edin lütfen. Zira Merkez Bankası'nın J P Morgan New York merkezinde gerçekleştireceği bir yatırımcı toplantısı var ve açılışta Başkan Gaye Erkan kırk beş dakikalık sunumuyla yabancılara seslenecek. Bakan Şimşek de katılacak bu toplantıya. Bakalım yabancıyı ne kadar ikna edebilecekler göreceğiz. Aslında iki bin yirmi dörtte Türk lirası swap işlemlerinin serbest bırakılması durumunda borsaya girişlerin artması bekleniyor. Tabii ki yabancıların seçecekleri hisseler spekülatif hisseler olmayacaktır. Analistlere göre özellikle kurumsal şirketlere bist otuz hisselerine girmeyi değerlendireceklerdir.
Her ne kadar şu sıralar düşse de bankacılık hisselerinde bu arada ön plana çıkabileceği raporlara baktığımızda karşımıza çıkıyor. Tabii ki yine notumu düşeyim. Bu yatırım tavsiyesi niteliğinde bir video değildir efendim. Siz derlediğim haber başlıklarından, raporlardan, son e, güncel açıklamalardan e, bir aktarımı aslında dinliyorsunuz. Daha fazla ayrıntıyı araştırın lütfen. Raporları okuyun, didik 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 okuyun. O parayı nasıl kazandığınızı siz biliyorsunuz, değerini siz biliyorsunuz. Yatırırken de işte öylesine hassas seçimde bulunun hisseler için. Devam edelim. Evet, ne diyorduk? Sermayesi güçlü, borçluluk oranı düşük şirketler ayrışabilir tabii ki. Zaten sıkça da söyleniyor. Seçici hisse dönemi başladı. Yani yatırım kararı alırken ince eleyip sık dokuyun. Ama öyle ince eleyin, öyle sık dokuyun. Geldik ikinci başlığa. iki bin yirmi dörtte Amerikan Merkez Bankası Fed'in Mart ayında faiz indirmesi bekleniyor. Şu an piyasadaki bu yönde fiyatlamalar yüzde seksenin üzerinde. Faiz indirimlerinin gelişmekte olan ülkelere fon akışına destek vereceği düşünülüyor. Yani para buraya gelebilir. Borsa İstanbul'da işte bu akıştan payını alabilir. Tabii ki e, borsada, dolarda ve faizde hangi seviye var? Bunlar da belirleyici. Geldik üçüncü başlığa. Borsaya bir diğer etki edebilecek etken olası not artışları. Uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının not arttırması borsayı tabii ki olumlu etkiler. En son bizi en düşük notlayan Moody's pas geçmiş ve borsada düşüş hızlanmıştı. Hatta pas geçme sonrası düşüş yüzde dokuzu aştı. Cuma günü Moody's'in not değerlendirmesinin on iki Ocak'ta yapılacağını açıklaması borsada yüzleri bir anda güldürdü. Biliyorsunuz S and P Türkiye'nin görünümünü pozitife çekmişti. Bu da not artışına dair umut olmuştu. Kredi notu veya görünümü değiştirdiğinde borsanın da etkilendiğini biliyoruz kredi derecelendirme kuruluşlarının. Araştırmalarda da var aslında, geçmişte de var bu gerçekler. Fitch'in iki bin on altı ve iki bin on dokuzdaki not görünüm değişikliklerinin borsaya yansımaları incelenmiş bir araştırmada. Bu araştırmaya göre not görünümü arttığında borsa yükseliyor. Düştüğünde borsa geriliyor. Ama ne zaman ki Türkiye'nin kredi notu yatırım yapılabilir seviyeye geldi, işte o gün görülen dolar bazındaki seviyede bir daha görülmedi, görülemedi. Yani kural yine işledi. Borsada beklenti, hikaye satın alınır, gerçekleşme satılır. Bugün yatırım yapılabilir seviyeden hala malum uzağız. Yani hikaye sürüyor. Yani gelecek yıl Türkiye'nin kredi notunun yükseltilmesi borsayı yükseltebilir. Geldik dördüncü başlığa. Birazdan değineceğim. Borsayı en olumsuz etkileyen durum mevduat faizlerindeki artış. Enflasyonun Mayıs ayında yüzde yetmiş ila yetmiş beş bandı arasında zirve yapması bekleniyor. Daha doğrusu e, merkez bile bunu söyledi. Daha üstü bekleyenler de yok mu? O da var. Ardından düşüşe geçeceği de tahmin ediliyor. Bu olursa faiz indirimleri peşi sıra gelecektir. Tahminler gelecek yılın ikinci yarısında faiz indirimine gidilmesi, faizin altı ayda bin puan düşürülmesi. Bunun sinyalinin verilmesi bile Borsayı pozitif etkileyebilir. Zaten bu nedenle pek çok analist ikinci yarı gelmeden borsada yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyor. Hani başta söylediğim borsacı arkadaşım gibi e, ilk yarı sıkıntılı gider, ikinci yarı tersine döner. İşte burada tersine dönecek mevzu da faiz indirimlerinin başlaması. Faiz borsa rakip demiştik önceki videolarda da. Şimdi gelelim risklere. Dikkat dikkat. bir. Borsa için en büyük risk mevduat faizinin yüksek olması. Şu anda da zaten etkiliyor. Bankalar mevduat faizine bir ila üç ay arasında ortalama yüzde elli iki altmış faiz veriyor. Döviz dönüşümlü kur korumalı mevduattan dönenlere oran daha yüksek. yüzde elli beşleri buluyor. T L'den vadeli mevduatı açanlara ise genellikle yüzde kırk yedi kırk sekiz oranında faiz sunuluyor. Faizlerin böyle yüksek olması borsayı bir süre daha baskılayacaktır. Eğer işler yolunda gitmez ve enflasyondaki artış tahminleri aşarsa mevduat faizi de yükselebilir. Hatta ne yorumları geldi? Asgari ücrete artış enflasyonu yükseltecek, enflasyon yükselince de faiz daha uzun süre yüksek kalacak E, görüşüyle birlikte asgari ücretin ardından borsada düşüş olduğu yorumları da gelmişti, değil mi? İşte devam edelim, ne kadar yüksek kalabilir? Bu seviyelerinde üzerine görebilir mi faizler? İşte bu önemli hassas konu. O zaman borsa için mevduat baskısı daha uzun bir süre devam eder. Geldik ikinci riskli başlığa. Borsada kredi işlem yapanların sayısının bir hayli fazla olduğu biliniyor. Yatırımcılar kredi limitleri dahilinde hisse almak için kredi kullanabiliyor. Anlık varlığınız diyelim ki elli bin lira. Bunun karşılığında doksan beş bin liralık emir verebiliyorsunuz. Borsada bazı günler satışların derinleşmesinin nedeni de işte bu kredili işlemler. Çünkü bankalar öz kaynak oranı belli bir seviyenin altına düştüğünde kredili işlemlere teminat tamamlama çağrısı yapıyor. Bu da borsadaki değer kaybını yükseltiyor. Borsaya tabii ki yükseliş etkisi de yapabilir. Sonuçta hacmi olumlu anlamda etkiliyor. Son aylarda kredili işlem faizleri önemli oranda arttı. Geçen yılın dört katına çıktı. yüzde yirmilerden yüzde doksanlara kadar geldi. Hatta daha fazlası. Dolayısıyla kredili işlem oranı da azalıyor. Geldik riskli üçüncü başlığa. Diğer başlık yabancı yatırımcılarla ilgili ama bu kez senaryo gelmedikleri ya da istenilen kadar giriş yapmadıkları üzerine kurulu. Tüm beklentiler yabancı yatırımcının girişine göre kurgulandı, değil mi? Hesap kitap ona göre yapıldı tüm senaryolar. Ama ya gelmezlerse? Biliyoruz ki Mart iki bin yirmi birdeki Ağbal krizini yabancı kuruluşlar hala hatırlıyor. Hala raporlara not olarak düşüyor, açıklamalarında belirtiyor. O günden sonra neler yaşandı? Süre gelen politikaları da biliyorlar harfiyen. Bekleyen o başlıkları da. iki bin yirmi dörtte anayasa referandumunu mu konuşacağız? Bir hukuk reformu gelecek mi? S dört yüz krizi yeniden ateşlenir mi? Hepsi ve daha fazlası soru işareti. Şu anki tabloda yabancının gelmemesi gibi bir risk yokmuş gibi konuşuyoruz. Borsada, dolarda, faizde hangi seviyelerde gelecekleri de önemli tabii.
Dediğim gibi ilk olarak gözler Merkez Bankası'nın on bir Ocak'ta New York'ta yatırımcı günleri toplantılarında olacak. Aslında orada da bir anlamda ne diyecek yabancı? Bugün ne diyor? Oynayacağım da yerim yok ki diyor, değil mi? Yani swap kanalları kapalı diyor. Açın diyor. Şimşek de swap limitlerini yeniden gözden geçireceklerini söylemişti aslında. Ama hala bir adım atılmadı. Biliyorsunuz Albayrak döneminde doları dizginlemek adına ansızın kapatılmıştı. Türk bankalarının yabancılarla yaptıkları swap işlemleri üzerinden çok fazla kısıtlama var. Eğer bunlar kaldırılmazsa borsa için pek de pozitif bir durum olmaz. Yani swap yabancı bakışı adına negatif hanemizde yazılı. Geldik dört. Son başlık halka arzlarla ilgili. Halka arzlar borsaya bakiyeleri küçük de olsa çok sayıda yeni yatırımcı gelmesini sağladı. beş binler, on binler değil mi? Hep bunları konuştuk. Arzlar borsadaki hacmi destekledi. Yükselişlerde de rol oynadı. Yönü de belirledi aslında. Son dönemde yaşanan halka arz furyası da artık iyiden iyiye e, söndü. Artık halka arzlarda tavan tavan hiç gitmiyor. Hatta bir süre sonra arz fiyatlarının altına geriliyorlar. Aralık ayında halka arz edilen yedi şirketin hissesi arz değerinin altına indi. Yatırımcı sayısı da azalıyor. Merkezi Kayıt Kuruluşu verilerine göre geçtiğimiz hafta seksen yedi bin kişi borsayı terk etti, vazgeçti. Gelecek yıl daha da artabilir. Başlıklar böyleydi ama şunu da unutmayalım. E, soruşturma haberleri de tabii ki geliyor. Soruşturma haberleri de, operasyon haberleri de dikkatle okunuyor e, borsa yatırımcısı tarafından. Evet, dediğim gibi başlıklar böyleydi. Şimdi aracı kurumların borsa tahminlerini sizlere aktaracağım. Gedik Yatırım iki bin yirmi dörtte borsanın on bin üç yüz puana çıkmasını bekliyor. Yani şimdiki seviyesinden yüzde kırk daha yüksek olacağı görüşündeler. Hisse portföylerine neleri ekliyorlar? Aksa Enerji, Galata Wind Enerji, İş Bankası, Kardemir, Mavi Giyim, Migros, Orge Enerji, Otokar, Sabancı Holding, Şok Market, Turkcell ve Yapı Kredi Bankası'nı ekliyorlar. Model portföylerine Aksa Enerji ve İş Bankası dahil olurken Ford Otosan, Garanti Bankası, Medical Park ve Tekfen'i çıkardılar. Halk Yatırım'ın beklentisi ise on bir bin üç yüz puan, yani yüzde elli beşlik getiri potansiyeli görüyorlar. Havacılık, rafineri, petrokimya, gıda perakendeciliği, içecek, telekomünikasyon, enerji, savunma ve tarım sektörlerinin güçlü performans göstermesini bekliyorlar. Otomotiv, teknoloji perakendesi ve dayanıklı tüketim gibi sektörlerde ise talep düşüşü yaşanacağı tahminini yapıyorlar. Şirketin iki bin yirmi dört yılı model portföyüne koyduğu sektörlerse petrol, gaz, enerji, tarım, savunma, iletişim, içecek, gıda perakendeciliği, havacılık ve bunların her birinin ağırlığı yüzde on. Bankacılık sektörü ise yüzde yirmi ağırlıkta. Hisselerde Yapı Kredi, T S K B, Tüpraş, Türk Hava Yolları, BİM, Şişecam, Turkcell, Türk Traktör, Enerjisa ve Coca-Cola var.
Tabii ki bu iki aracı kurumun portföyü diyeyim, öne çıkardıkları diyeyim. Daha fazlasını siz araştırın, okuyun, sitelerine girin, bakın, inceleyin. Evet, böylesi bir dönem başlıyor zira hep altını çizdiğimiz iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte de başladı. Tek kağıtla hayat geçmez ya da tüm yumurtaların bir tek borsa sepetinde olmayacağı bir dönem başlıyor. En azından seçime kadar. Ne diyelim iyi haberlere. Kazancın da, huzurunda, kahkahanın da bol olacağı bir yıl olsun iki bin yirmi dört. Hepimize iyi gelsin. İyi haberlere.